Holika Holika markasının suya dayanıklı güneş kremi yenilendi. Bugün aralarındaki farklardan kısaca bahsetmek istedim. Bana çok sorulan bir üründü bu. Çünkü eski versiyonundan ben övgüyle defalarca kez bahsettim. Bu da hala stoklarda bulunabiliyor. Fakat artık sanırım bu versiyona geçiş yapacaklar. İkisi de suya dayanıklı ve yeni nesil kimyasal filtreler içeren ürünler. İçerisindeki filtreler de benzerlik gösteriyor. Aralarında gördüğüm en bariz farklılıktan bahsedeyim. Eski versiyonda da parfüm vardı. Fakat yeni versiyondaki parfüm oranı daha da artmış bence. Yani beni biraz rahatsız etti mesela ilk sürüşte. En büyük eleştirim bu ürünle alakalı. Ve yapıları da her ne kadar benzer gözükse de bence bariz bir farklılık var. O da yeni versiyonun daha iyi cilde sabitleniyor olması. Eski versiyonla kıyaslayacak olsam bu mesela daha böyle nemli bitişli, ince yapılı bir güneş kremi gibi hissettirirken bu daha böyle ciltte oturan ve film gibi cildi saran bir yapıya sahip. Yani cildinin üstünde birazcık kendini hissettiriyor. Bu kötü bir şey değil. Çünkü suya dayanıklı olması zaten böyle olmasını gerektiriyor. Dolayısıyla koruyuculuğunun çok daha iyi olduğunu düşünüyorum eskiye göre. Bence aldıkları eleştiriler sonucunda böyle bir formül değişikliğine gitmiş olabilirler. Diğer suya dayanıklı ürünler arasında yine benim denediğim en hafif yapılı ürünlerden bir tanesi. Şunu unutmamak lazım. İki ürün de suya dayanıklı diye geçse de mutlaka denizden çıktıktan sonra veya işte çok sık terliyorsanız tazeleme yapmanız gerekiyor elbette. Yani bu ürünler tazeleme gerektirmiyor diye bir kaide yok. İkisinin yan yana UV kamerada duruşunu da göstermek istedim size. Onun dışında içerik listesine baktığınızda bunun içerisinde çok daha fazla cilt bakım içeriği eklendiğini görüyorsunuz. Hem farklı moleküler boyutlarda hyaluronik asit eklenmiş, Centella asiatica bitkisinden elde edilen farklı farklı aktifler eklenmiş. Biraz kalabalıklaşmış içerik listesi ama bence güzel bir çalışma olmuş. Sadece keşke bu kadar parfümlü olmasaydı dedim açıkçası. O yüzden ben bundan sonra yüzüme kullanır mıyım bu ürünü çok emin değilim. Biraz fazla parfümlü geldi ama vücuduma rahatlıkla kullanırım bunu. Eski versiyona göre bence böyle ufak tefek farklılıklar olmuş. Fakat ben yine memnun kaldım üründen. Yine alır mısın diye sorarsanız alırım. Ama artık daha çok vücudum için kullanacağım bir ürün olur bu. Siz denediniz mi? Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Cilt tipinizi de belirterek yorumlara yazarsanız okuyanlar için de faydalı olacaktır.